Tek soru işaretim burada var. Şuraya ulaşacağım çünkü buranın anahtarını daha yeni aldık. Dümdüz gideceğim. Az önceki yerden ulaşacağım oraya. Bakarız Ulaş, bakarız. Oyunun jumpscare şeyi güzel de ya sinematiğe girdiği zaman jumpscare yiyeceğini anlaman biraz üzücü olmuş. Bazı yerlerde vardı o yani. Sinematiğe girdiği an dedin ki sıçtı, jumpscare'i yedik yani. Buraları oyun başı az turlamadım ben ha. Hazır gelmişken save alalım. Ölür kalırız. Sıkıntı olur. Bir daha buraya ulaş şey yap olmasın. Dümdüz gideceğiz. Kiliseye doğru gidiyoruz. İsa, Musa sen bizi kutsa. Aha. Son parçayı da bulduk arkadaşlar. Hayır ya. Hayır ya. Niye aşağı iniyoruz ki? Gidelim, dur gidelim artık ya. Niye iniyoruz ki aşağı? Ne gerek var? Büyük Armadonyum. Armadonyum ne amına koyayım?
Elizabeth yine şarkı söylüyor. Hadi. Büyük Armonyum neresi amına koyayım ya? Ya burada şarkı söylüyor. Buraya ulaşmam gerekiyor sanırım ama artık söylemiyor. Demek ki buradan gideceğiz. Ben anlamadım ya burayı. Dümdüz eski map'te rush atıyormuşum gibi hissediyorum.
Aklıma tek bir yer geliyor şu an, o da bu taraftaki yer yani. Şu tepedeki yer var ya, orası geliyor aklıma şu an sadece. Oraya gideceğim, bakacağım. Acaba orası mı bahsettiği yer? Umarım orasıdır. Ne değilse çünkü büyük sıçtık, bilmiyorum. Bütün map'lere bir daha dolaşmam gerekecek falan filan. Ama müziğin sesini duydum. Doğru yolda oluyor. Bir tek aklıma burası geldi ve burada değilmiş. Abi nerede o zaman burası? Yani büyük armonyum ne amına koyayım? O ne demek yani?
Küçük ork. Lan ork nerede? Orgu nereden bulacağım? O nerede? Bir şey diyeyim mi? En sonki kayda tekrar ışınlanalım. Oradan geri gidelim. Aklıma ilk burası geldi de burası değilmiş yani. Demek ki bu yön değil. Bak bu yöne çünkü bunu koymuşlar. Bura yoktu önceden. Demek ki geldiğim yönden gideceğim. Beni buraya indirtti. Bu yöne gidelim bakalım bu yönde ne varmış. Bu yönde hiçbir şey yok. Sike sike o yöne mi gideceğiz? Yo. Ha artık bu merdiven tamamlanmış. Okey. Abi boş boşuna o kadar tur attık oraya ya. Hah.
Şu solda bir yangın yeri var. Yangın yeri hep buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım. Şu an terse doğru deli dana gibi. Ne? Nerede? Nereyi buldun Sertay? Kitchen'ın orası mıymış? Bir dakika. Kitchen'ın orası dediğin burası yani. Tamam, biz şu an neredeyiz? Bura bodrum kat. Tamam, bütün map'i turlayacağız o zaman. Yani Armonium'un nerede olduğunu bulmak için de yani. Ya direkt giriş kat falan deseydi okeydim yani, anladın mı? Armonium ne uğraştırıyorsun beni amına koyayım. Ya oraya nasıl gideceğim ki? Asansör yanıyordu en son.
Tam zemin katı gitmem gerekiyor da Bodrum'a giriyoruz. Çıktığımız zaman buraya atıyor geri bizi. Yani şu kapı Bodrum'a iniyor ama Bodrum'dan yukarı nasıl çıkacağımızı bilmiyorum ya. Buradaki asansörü kullanamıyoruz çünkü. Bu asansör yasak. Az önceki gittiğim yer beni nereye götürüyordu ki ya? Bir dakika dur. Dur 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 dur. En sonki umarım orada kayıt almamışımdır. Aldıysam salağım çünkü. Geri gitmemiz gerekiyor.